Vaktiyle adamın biri camiye gitmek için evinden çıkar. Hava çok karanlıktır. Giderken ayağı takılır, düşer. Kalkıp üstünü silkeler, evine geri döner. Üşenmeden elbiselerini değiştirip temiz kıyafetleriyle tekrar yola çıkar. Fakat giderken yine düşer. Yeniden eve gidip üzerini değiştirip tekrar yola çıkar. Yolda elinde lamba ile giden birini görür. Yolunu aydınlatan bu adamla birlikte mescide doğru ilerler. Adam lambayı tutan kişiden namazı kendisinin kıldırmasını ister. Lambayı tutan adam kabul etmez. Düşen adam tekrardan ısrarla teklif eder. Fakat nafile red cevabını aldıktan sonra merak edip sorar. Namazı neden kıldırmıyorsun? Lambayı tutan adam ben şeytanım der. Adam şok olur ve neden kendisine ışık tutup yolunu aydınlattığını sorar. Şeytan der ki seni düşüren bendim mescide gitmemen için. Sen ilk düştüğünde eve gidip elbiselerini değiştirip tekrar mescide doğru yola çıkınca Allah senin tüm günahlarını affetti. Ben seni ikinci defa düşürdüm. Sen tekrar üşenmedin. Eve gidip elbiselerini değiştirip tekrar yola çıktın. Bu defa Allah senin ehli beytinin günahlarını bağışladı. Ben korktum ki üçüncü düşmende Allah bu kez tüm ülkenin günahlarını bağışlayacak ve benim bütün uğraşım boşa gidecek. O sebeple senin güvenli bir şekilde mescide ulaşman için lambayla yolunu aydınlattım. İşte böyle dostlarım, senin takvan ailenin ve milletinin felaketlerden korunmasına vesile olur. Bütün hamd ve öğütler yalnızca Allah'adır. Kur'an'ı taşıdığında şeytanda baş ağrısı olur. Onu açtığında şeytan yıkılır. Onu okuduğunda şeytan solar ve bayılır. Onunla amel ettiğinde şeytan yanından kaçar. Kesin şimdi bu paylaşımı gönderme diye kulağına fısıldar. Hadi sen dinleme şeytanı, herkesle paylaş bu videoyu. Evet dostlarım, bu tarz içeriklerin devamından haberdar olmak için kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayınız. Selametle kalın.